Yapınca da fıpındır. Kamera base'in giden yol. İşte şimdi ne? Bir ziyaretçimiz var. Hey, şimdi oradan geçmek için sana bir şart vereceğim. O şart seni her yerden geçirecek. Oh, güzelmiş. Şimdi gideceksin. Bir sokayım. Aa, geçebiliyorum. Ben gidiyorum. Tamam, ben gidiyorum. Ha. Lan sen oradan nasıl geçtin? Hı. Hı. Ah ah ah. Hı. Evet. Evet Sipen. Ne oldu? Hiç öyle sizin yanınıza gelmiştim. Ah, ah, sende bir şeyler var. Aa, bunu test etmemiz lazım. Yo, öyle bir şey yok. Sen bize ihanet mi ettin yani? Yo, ihanet etmedim. Başka şeylerle uğraşıyorum. Öyle mi? Öyle öyle. Ben de şüphelenmeyin. Ben bir şey yapmadım. Öyle. Hı. Siz niye bana silah tutmuşsunuz? Oğlum sen oradan nasıl geçtin? Orada bir şey var. Orada bir şeyler var. Ve sen ne ürettiğime pişmanım. Sen bana ne dedin? Ben seni öldürmek, ben size ihanet ettim. Tamam tamam, koparacaksın beni. Ben seni öldüreceğim. Lan dur, ne yapıyorsun bana? Aa. Nefessiz kalan kişi ölür. Ve şimdi ölme vaktin geldi. Bunu yaptığına pişman olacaksın. Görüşürüz. Ah. Beni nefessiz bıraktı. Onu öğrettiğime gerçekten pişmanım. Ah, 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 lan. Ne oldu? Oh, hayır. Hayır. Sen bana ne yapıyorsun? Lütfen bak. Oradan geçmem lazım. <clears throat> Asla geçemeyeceksin. Ben de gitmem lazım. Ne oluyor? Ama çok sinirlendim. Hadi gideyim.
Ah. Abi iyi misin? İyiyim kızım, iyiyim lan. Hay senin kızım kaç. Ne oldu? Aa, görünmez oluyor. Git buradan. Tamam. Ya. Neredesin? Ha, sen ölmedin mi? Sen nasıl ölmezsin? Anam dur anam. Öl bakalım. Ha? Hı. Çabuk gel benimle. Tamam geliyorum. Anam dur. Sen bana herkesi bilir. Tamam. Aa. Gel lan buraya. Lan. Eli lan. Ha ha ha, çok gül, çok güzel. Ha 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 ha. Adam içeri gitti. <coughs> Lan. <coughs> Hayır. Ölemezsin. Bunlar her şey ama her şey. Şimdi kızım. Baba. Onu yaptılar gerçekten. Ha, Allah, öleceğim. Artık ona sen emanet olacaksın. Ah. Ne? 2 gün sonra. Hayır. Hayır. Ah. Ah. Bu ne? Ne? Bu bir çalışmamış. Tamam. Ah, ben de üzüldüm. Ama şimdi gitmemiz lazım. Ha? O ne lan?
Ah, ne oldu lan? Sen ne yapıyorsun lan burada? Sen lan burada. Ama burada geziniyorum işte. O arkandaki de kim? Yoksa bir insan mı? <clears throat> Neyse. Asıl konuya gelelim. Bu Sipen nerede? Ha. Onu burada alacağım. Yerin dibinden girmiş. Sen niye neredesin? Evet, buraları yakmışız. Sen çocuğuma cevap ver. Neden mi? Bana ihanet ettiğiniz için. Ben o kadarcık sizin çalıştım ama siz beni hiç dinlemiyorsunuz. Devam edecek.